Merhaba arkadaşlar. Şimdi Bilkent Üniversitesi'ndeyiz. Bilkent'in popüler çatı kafesi. Burada İzmir'den gelme bir arkadaş var kimya bölümünde. Yani özellikle kimya bölümünü seçmiş. Biraz hani annesi, babası ve ailesindeki diğer kişiler, birisi tıp okumuş galiba. Onun etkisi var. Hadi birkaç şey de sen söyle. Neden kimya seçtin? Bilkent kimya.
Ya Bilkent öncelikle kimya alanında en iyisi. Bunu birkaç kişiyle konuşmuştum ben.
Evet, inanırım ona zaten ya. Kimya şey biraz arka planda da kimya mühendisliğinden dolayı.
Evet, arka plan. Evet, kimya ya insanlar şey sanıyor yani kimya mühendisliği puanları her yerde çok yüksek. Çünkü mühendislik olarak geçiyor.
Evet,
Ama içeriden duydum yani kimya mühendisliğiyle duydum, fabrika müdürleriyle duydum.
evet.
Bu iş alanı olduğu için daha fazla kimya mühendisliği seçiliyor. Kontenjanlar daha az oluyor. O zaman puanlar yükseliyor ve millet sanıyor ki çok güzel bölüm. Ama işte fabrika müdürlerinin şey dediklerine göre kimyayla bir alakası yokmuş. Ama tabii yaptığın işe göre, bölümüne göre, fabrikaya göre değişir yani. Bu çok büyük bir genelleme yapmak istemem.
Amerika'da hem kimya hem kimya mühendisleri hep ilaç firmalarında çalışıyor da orada çok ilaç firması var ya.
Hı hı.
O yüzden Amerika'da kimya çok popüler bir bölümdü yani.
Evet.
Açıkça merak ettim. Sen Bilkent'i seçtiğine göre sen de herhalde yurt dışına meyilli olabilirsin.
Yani evet.
Ya Manisa'dan, İzmir'den. Ya aslında Amerika, İsviçre gibi ülkelerde,
Aynen kimya özellikle İsviçre'de çok biliniyor.
evet, biyokimyanın da en iyi olduğu yer Almanya'ymış. Onu da ben asistana sormuştum.
Evet Almanya, İsviçre bir de Çin'de çok üniversiteler sıralamalarda yüksek gözüküyor.
Gelecek biyokimyada mı şimdi sence?
Yani bence birçok şeyde ama biri de biyokimya.
Ha, evet. Biyokimya çünkü şey değil mi mesela şu kalp belirteçleri mesela cardiac marker dedikleri şey aslında son 3 yıl içinde bulundu.
Hı hı.
Yani birinin kalp krizi geçirip geçirmeyeceğini 5 4-5 saat içinde anlıyorlar. Yani normalde bu 2-3 gün sürüyordu testlerle falan. Yani ben de gerçekten biyokimyayı seviyorum ama biraz da deneyleri uzun sanki, değil mi? Bir de masraflı yani.
Evet.
Türkiye'de biyokimya konusunda ilerlememelerinin sebebi şey olabilir yani masraftan kaçınmaları.
Kesinlikle. Ya evet dışarıdan yani mesela yatırım gerekiyor. Yatırım için de dışarıdan daha çok üretim ülkesi olarak gözüküyoruz. O yüzden her şey üretim üzerine yatırım dönüyor.
Evet.
Araştırmaya, temel bilimlere yatırım gelmiyor. O yüzden sürekli mühendislik ve üretim alanları gelişiyor.
Evet ya, biomedical engineering mesela çok yani Amerika'da ilerledi.
Hı hı.
Benim son gittiğim okulda da çok ileri düzeydeydi ama Türkiye'de biraz hani o medical cihaz dedikleri şeyler de aşırı pahalı ya.
Evet.
Ya işte Amerika'yı zaten popüler yapan böyle çok pahalı alanlara girebilmesi, mesela nanoteknoloji çok önemli bir teknoloji.
Hı hı. Evet.
Çünkü duymuş olabilirsin, bu ünlü Amerikalı fizikçi Michio Kaku var. Onun kitaplarında şey var işte, geleceğin fiziği falan. Böyle küçük nano çiplerin İşte insan vücudunda tüm kanserli hücreleri tespit edip
Ha, evet, duymuştum öyle bir şey.
yani elimination of cancer falan gibi böyle çok önemli konulardan bahsediyor.
Evet.
O yüzden valla yani sıralaması kaç ki Bilkent Kimya'nın?
Tam burslu 20 bin, yani çok, yani aşırı zor bir sıralama da değil bence.
Ha öyle mi? Tam burslu mu 20 bin?
Tam burslu 23 bin hatta.
Ha, burssuz bölümü de mi var?
Burssuz kontenjan ya 35 kişi alıyor yılda dönemde. 20 kişi tam burslu, 10 kişi yarı burslu, 5 kişi burssuz.
15 kişi. Ha, bir burssuz sadece 5 kişi var, anladım.
Hı hı. O yüzden de ya tercih döneminde işte çok puana göre üniversitenin iyi mi kötü mü olduğu düşünülüyor. Ama kesinlikle böyle değil.
Abi yine de
Yani çünkü o puanı kontenjan da etkiler.
bu kısmı ben ama iyi bağlayacağım çünkü bence Katip Çelebi'nin sıralaması da ona yakındır değil mi? Tıp.
Yani son sıralamayı bilmiyorum ama o da 10 bin gibiydi. Yani gevşemiş olabilir.
10 bin, 15 bin, 20 bin, mesela İstanbul'da 45 bin alan şey var. Yani Nişantaşı tıp mıdır nedir?
Hı hı.
Ya bence kimya okumak daha makul yani böyle.
Ya evet, ben ya tercih döneminde çok işte tıp oku tıp oku tıp oku sürekli puanın yetiyor tıp oku işte kimya geçen şey açıklanmış işte en işsiz kalan bölümler 5.
Yok abi, zorla tıp okuma ya çok.
Kimya, 6. kimya fizik, 6. ziraat mühendisliği. <laughs> Ya ama öyle bir şey yok bence. Hele ki Bilkent kimya.
Fizik ve kimyanın önünde ne varmış merak ettim. Biyoloji falan mı?
Vallahi hatırlamıyorum ama biyoloji değil. Biyoloji değil, fizik ve kimya özellikle. <laughs>
Allah Allah. Şey mi olabilir? Tarih falan olabilir değil mi?
Olabilir daha çok böyle eşit ağırlık sözel bölümler diye hatırlıyorum da yanlış bir şey söylemeyeyim.
Çünkü tarih öğretmeni olman için sanki bu saçma KPSS sınavına falan girmen yetiyor. Neyse.
Aynen.
Bu çok güzel bir röportaj oldu. Arkadaşa teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Selam göndermiş şöyle yeni öğrencilere.
Aynen.
Çünkü bunu genelde lise 3, lise 4.